Ne düşündüğünü biliyorum. İlk bakışta bakımsız, hakir görünüyor bu topraklar. Burayı alsak ne olur, almasak ne olur diyorsun. Celal Ağa bu topraklar hiç doğru işleyemedi emmi. Şuraya bak. Susuzluktan kavrulmuş topraklar. Ben varken su işini ben çözerdim. Sonra Sultan geldi. Gitti Celal Ağa için su buldu. Ona can suyu oldu. Ama bir türlü rayına oturtamadılar.
Sultan da çözemedi yani.
Netice ortada. Ne mahsul var ne bir şey. O yüzden bu sıkışıkta Celal Ağa'nın ilk elden çıkaracağı şey bu bakımsız topraklar olacak.
Ağam, konağın genel ahvalinde bir sıkıntı yoktur. Lakin mahsulden istediğimiz bereketi alamadık.
Sebep?
Suyu yetiremedik ağam. Hal böyle olunca da ürün olgunlaşamadı.
Olamaz ki bu. Biz sadece kendi arazimize değil, bütün Karaağaç'a yetecek suyu bulduk. Ben size nasıl kullanacağınızı anlattım, projeyi çizdim, verdim. Hiçbirini yapmadınız mı?
Hiçbir şey yapmadınız.
Ya ne ara yapalım ağam? Son zamanlarda yaşananlar malum. Yani bunun için ne vakit oldu ne de imkan.
Mahsul olmayınca gelir de olmadı. Ödemeler tepetaklak.
Eyvallah, her şey üst üste geldi ağam. Allah'tan siz Hızır gibi yetiştiniz de. Ha bu arada Ömer hapisten çıktı. Sizden el koyduğu paraların izini sürdük. Alaz'ın konağında saklıyormuş. Ne emredersen onu yapacağız ağam.
Cafer abi saate gelir. Onu iyi karşılayalım.
Lanet girsin kumrusuna da Ayten'ine de. Tam dedik Celal Ağa yok, 2 dakika kafamızı dinleyeceğiz. Sultan tuttu getirdi. Hadi ona neyse amenna. Ama var ya bak Şam şeytanı bir de iki oldu. Boğacağım elimde kalacak bunlardan bir tanesi. Uğraş dur şimdi bunlarla ya.
Sakin ol.
Anne. Cafer Ağa konağa geliyor. Celal Ağa çağırmış.
Celal Ağa mı çağırmış? Bana bak. Yoksa öğrendi mi kızların onda olmadığını?
Yok. Yok sanmıyorum. Öğrenseydi konağı başımıza yıkardı. Ama öğrenecek.
Öğrenmemesi lazım.
Ya hele bir sakin olun Cafer Ağa iyi adamdır. Bir sakin sakin düşünelim önce.
Sultan, sen koş git Alaz'ın konağına haber ver hemen. Alaz bir şeyler yapsın. Öğrenirse kıyamet kopar. Koş. Tamam.